Ee, eğer ki ağızda dişler olmadığı zaman da dişsel sorunlarla başlıyor.
Hımm.
Bir tane dişin eksikliği aslında ağzın bütün dengesini bozuyor.
Hı hı.
Diş, çene eklemi düşündüğünüz zaman çene eklemine bile hasar veriyor.
Hı hı.
Ee, şöyle ki dişler eğer ki eksikliği durumunda yandaki dişler, boşluğun yanındaki komşu dişler o boşluğa doğru yürümeye başlıyor.
Hımm.
Hatta birinci videoyu da göstermeyle başlayabiliriz, devam edebiliriz. Etraftaki dişler yer değiştirdiği zaman temas noktalarını kaybediyor ve çürümeye başlıyor. Bir süre sonra ağız kokusu başlıyor.
Hımm.
Bir süre sonra çürümeyle beraber diş eti hastalıkları başlıyor.
Hımm. Evet, çok güzel gösteriyor gerçekten.
Belki ha, şurada videoda da gö- gösterebiliriz rahatlıkla. Bakın dişler çürü, aslında dişler çekilmiş zamanında.
Hı.
Hemen karşıt dişler boşluğa doğru yürüme, doğanın kompansasyon mekanizması. Akabininde dişler hareket ediyor, paralel hareket ediyor. Dolayısıyla e,
Ha.
Üst, üst damaktaki boşluk alttaki dişleri de bozuyor.
çiğneme
Onu anlıyoruz değil mi?
kesinlikle öyle. Bütün dişlerin oranını bozuyor.
Aynı şekilde alt da öyle. Tabii.
Diş etlerinde çekilme oluyor, çene kemik erimesi oluyor, dişte hassasiyet oluyor çünkü kökler açığa çıkmış.
O zaman şunu mu anlıyoruz hocam? Yani eğer ağzımızda eksik alanda bir boşluk, öyle bir diş boşluğu varsa bunun mutlaka yerine konması gerekiyor.
Kesinlikle aslında biz daha da temeline iniyoruz. Koruyucu ve önleyici diş hekimliği kapsamında dişleri çürümesini engellemeye çalışmamız lazım.
Kaybetmemekten başlıyor.
Evet, kaybetmenin ötesine çürümenin bile durdurulması.
Hımm.
Yani bu dünya çapında e, uluslararası literatürde zaten Avrupa, Amerika temelli, özellikle Avrupa'da dişler çürümeden koruma mantığına geçirilmeye çalışılır. O da çeşitli yöntemler var. O yöntemler uygulanarak yapılır.